Herkese merhaba. Akbük Luva Emlak'tan ben Bengi. Şu an merkezi konumda fırsat fiyata çok güzel dört artı bir bahçeli bir yazlık incelemeye geldik beraber. E, denize sadece sekiz yüz metre, merkezi konumda çok güzel yeşilin içinde deniz manzaralı. Hızlıca içeriye doğru geçiş yapalım. Burası bizim ön veranda alanımız zaten. <laughs> Burası bizim ön veranda alanımız. Eve girdiğimizde beraber çıkıp inceliyor olacağız. Burada da minik bir bahçe alanımız var. Şimdi e, dört yüz yirmi yedi metrekare arsa içerisinde iki tane e, bitişik nizam yazlık inşa edilmiş. Yani yaklaşık iki yüz on üç metrekarelik bir arsa payına sahibiz. Buradaki bahçe ev sahibi uğraşmadığı için mıcırlarla döşemiş ama siz burayı yeşillendirebilirsiniz. Hızlıca içeriye doğru giriş yapalım. Hemen içeriye doğru geçelim. İçeri girdiğimizde bizi çok güzel bir salon mutfak alanı karşılıyor. Geniş bir oturum alanına sahip, şahane. Oturum alanı optimum seviyede kullanılmış. Çok güzel bir Amerikan tipi mutfak yerleştirilmiş buraya. Adaların olduğu, aslında hep fikir olarak beyan ettiğimiz adaları burada çok güzel kullanmış. U şeklinde açık mutfak oluşturulmuş, bol dolaplı. Zaten bölgede yaz kış yaşamı uygun bir bölge ve buradaki dolap bolluğu e, yaz kış yaşamın fazlalığını da kaldırabilecek büyüklükte. Çok fazla e, dolap sayısı var gerçekten. Bu arada evimiz eşyalarıyla birlikte satılık. Yani gördüğünüz eşyalara da alıcı gözle bakabilirsiniz. Şahane bir salon alanı, oturma alanı e, oluşturmuş ev sahibi. Çok da keyifli eşyalarla e, bezemiş. Karşısında televizyonuyla e, buraya minik dört kişilik kare bir yemek takımı koymuş ama şimdi kış bahçesine e, çıktığımızda göreceğiz. Oradaki alanı da yemek alanı olarak kullanabilirsiniz. Buradan e, girişte gördüğümüz ön veranda alanı var. Birazdan çıkacağız zaten aslında ama e, şöyle yapmış ev sahibi. Hemen hızlıca geçip görelim. Buradaki verandayı, yani balkon şeklindeki verandayı camla kapatarak kış bahçesi haline getirmiş ve yine buraya yemek masasını atmış, dört kişilik yemek masasını atmış, iki tane sallanan koltuğunu koymuş, keyifle bahçesindeki yeşilliğe bakarak. E, burası tabii ön cephe bir ev. E, ön cephe olmasının ferahlığı ve aydınlığı da tabii ki e, ayrı bir artı katıyor, ayrı bir değer katıyor eve. Aslında buradan bile minik bir deniz manzarası var ama zorlamaya gerek yok çünkü terasla çıktığımızda gerçekten güzel göreceğiz ve yokuşsuz bir yerdeyiz. Yani sekiz yüz metrede çarşı, pazar, deniz, marketler hepsi ayağınızın altında. Burası da giriş yaptığımız açık alan, ön e, veranda alanı. Yani Balkonun tamamını kapatmamış, e, tamamını kapatma, açık alan da bırakmış. Giriş katta da açık alan bırakmış. Çok güzel yapmış. E, çok da kullanışlı yapmış gerçekten. Evimizin ikinci katındayız. Çok güzel merdivenler, o kadar geniş kalıp ki çok rahat iki kişi aynı anda inip çıkabilir yani o öyle bir rahatlıkta. Çünkü bu tip evlerde genelde dar merdiven problemi yaşanıyor maalesef. İkinci katımızda üç tane yatak odası, iki açık balkon, bir ortak banyo alanı var. İlkinden başlayalım. Ee, güzel dizayn edilmiş. Oyuntuya çok güzel bir açık e, askı yerleştirmiş. Çift kişilik bir yatak yerleştirmiş. Ee, güzel, birbiriyle uyumlu. Çok temiz ev. Yani evde masraf edeceğiniz hiçbir şey yok. Eşyanızı, yani bavulunuzu alıp gelebileceğiniz bir evdeyiz şu anda. Bir çivi bile çakmanıza gerek yok. Her şey dipdiri, çok güzel kullanışlı, akar kokar yok. Aşınmış hiçbir şey yok. Eşyalarıyla birlikte yaşama hazır. İkinci yatak odamıza geldik. Ee, hemen hemen aynı büyüklükte ama biraz dikdörtgen formunda derinlikli gittiği için e, biraz daha sıkışık geliyor göze. Hani bunu kaldırıp daha kibar, daha derinliği az bir e, dolap alınabilir belki. Burada bir açık balkonumuz var. E, aslında denizi görmeye biraz başlıyoruz ama yukarıda daha net görüyor olacağız tabii. Şimdi kattaki üçüncü odamızı inceleyelim. Evet, odaların büyüklükleri birbirleriyle hemen hemen aynı. Ama her birine de bir çift kişilik yatak sığdırmış. Bir önceki odada çift kişilik gene iskeleti vardı. Sadece tek kişilik yatak koymuş. Böyle raflı bir e, kitaplık yerleştirmiş. Televizyon için güzel bir uçan raf çakmış. Güzel olmuş. Burada da bir açık balkonumuz var. Burası evin arka cephesi, yani ana giriş kapısının olduğu, bahçenin olduğu yere doğru bakan bir açık balkon. Şimdi ortak banyo alanına bir göz atalım. Burası da emsallerinden geniş bir alan bırakılmış. Aynalı bir, aynalı ve dolaplı bir lavabo seti, e, klozeti ve köşe duş tekneli bir duşakabini bulunuyor. Güzel hareket alanı bırakmış. Hareket alanı bırakmış. Rafları da var. Kullanışlı bir banyo alanı oluşturulmuş. Şimdi dördüncü odamızı ve manzara terası izlemek için yukarıya çıkalım. Evet, teras kattayız, üçüncü kattayız. Çamaşır makinesi ve termosifon için ev sahibi burayı ayırmış. Daha derli toplu bir görüntü için belki bir dolap yöntemiyle e, kamufle edebilirsiniz. Burası normalde terasken e, dördüncü bir yatak odasına çevirmiş ev sahibi. Evrakları tam bu arada, hiçbir eksiği yok. Ebeveyn banyolu bir yatak odasına çevirmiş. Şöyle hızlıca bir göz atalım buraya. Burası da çok geniş bir banyo e, alanı yaratılmış burada. E, oval bir duşakabini, yine Hilton lavabo seti, gömme rezervuarı ve işte e, raflarıyla kullanışlı bir banyo alanı oluşturulmuş.
Hemen şu demir kapının ardında da bir şifonyer koymuş. Çok geniş, yani evin en geniş yatak odası haline getirilmiş burası ve evin en keyifli tarafı zaten bizce bu taraf. Teras alanı, güzel bir teras alanı, güzel bir deniz ve doğa manzarası bulunuyor. Hem ormanı hem çam ağaçlarını hem maviyi, her şeyi görebildiğiniz çok güzel bir açık teras alanı. İkinci bir mutfak alanı, yani mutfak tezgahı çakılarak elektrikli bir set üstü ocak, barbeküsü, mangalı, her şeyi burada. Buradaki e, deniz manzaralı mangal keyfinizi bölmemek için de mutfak konforu sağlanmış. Çok da güzel olmuş. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir maviye hakim, Akbük'ten ta Didim'e kadar hakim bir manzarası var. dört artı bir eşyalı, deniz ve doğa manzaralı, denize girilebilir plaja sadece sekiz yüz metre mesafede. Şahane, yani yaklaşık on beş yaşında yaklaşık olarak hiçbir evrak eksiği yok. Eşyaları bavulunuzu alın gelin, çok güzel minik bir bahçe alanı var. Güzel bir deniz manzarası var. Eviniz anahtarını sizin için ayırdık. Daha detaylı bilgi ve güncel fiyat bilgisi için açıklamalar kısmına göz atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.